Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. PES iki bin on altı Ana Lig'de Arsenal kariyerimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçen bölümde ikinci sezona başlamıştık. Müthiş transfer yaptık. Ronaldo'yu aldık, Alves'i aldık, Vidal'i aldık. Bayağı da bir oyuncu gönderdik. Bundan sonra da daha çok kiralık veya altyapıdan çıkan oyuncularla takımı tamamlayacağız. Bugün ilk lig, lig maçına çıkacağız. Swansea City'ye karşı oynayacağız. Bakalım ne olacak deplasmanda. Ligin ilk maçında, ikinci sezonun ilk maçında
Really, I'm glad to say the game is back again. If you needed reminding, it's time to fasten those seatbelts for the endless roller coaster ride that is to come.
Swansea City'ye karşı oynayacağız deplasmanda. Maça Swansea başlıyor.
I'm Peter Drury, and it's my chance.
Peter Cech topu aldı, hemen oynadı.
Keeper's ball. Reus.
Marco Reus oynadı Alexis Sanchez'e.
Alexis Sanchez.
Alexis Sanchez.
He's on the move, and he's going to have to go it alone.
Sanchez. Gidiyor Sanchez, kendi gidiyor.
It's Alexis Sanchez!
Önü boşa vurdu dışarı.
Ashley Williams.
Sanchez girdi araya. Topu çaldı. Attı pası Marco Reus doğru.
Alexis Sanchez. The ball through.
Marco Reus kontra yaptı. Marco Reus çaprazdan vurdu dışarı.
Reus.
Marco Reus.
Oh, he did the hard pass.
Dakika on bir.
Oh, look, they've started with such intensity.
Pas'a çık çıkmaya çalışıyor ama Vidal araya girdi.
Maybe they just need to add the composure to their finishing.
Arturo Vidal uzaktan bir şut kaleci.
You know, it's the only thing that's missing so far. William Carvalho.
Ortası boşaldı. Tek pasla giriyorlar.
Jonjo Shelvey tries a through ball.
Bomboş. Gerisi bomboş. Bir şut dışarı. Çok net bir pozisyon.
Great ball to play him in, but he will be gutted to miss that.
Swansea'den tek paslarla geldiler. T K attılar.
And it just goes to show you how effective those through balls can be. All it needed was a better execution.
Şimdi pasla çıkacağız. Verratti. Verratti bakıyor kim var kim yok. Kimse yok etrafında. Attı pası Ronaldo'ya.
Looks to slip it through.
Ronaldo indi Sanchez'e. Alexis Sanchez. Bekliyor arkadaşlarını.
Chance!
Açtı ortayı. Ronaldo!
Needed.
Cristiano Ronaldo mükemmel bir gol attı. dokuz numara forması Ronaldo.
Wonderfully done. Crisp hit, true finish. It's almost a case of, of sacrificing some of the power and some of the getting the technique right.
Hücumda sıkıntılı başlamıştık. Golün başkası bakın Ronaldo var. Kanada indi Alexis Sanchez'e.
Technically, that volley was as good as it comes. That's not an easy skill, we know that by now.
Sıkıntımızı Ronaldo çözdü. Müthiş bir orta ama vuruş mükemmel.
That's fantastic.
bir sıfır önde şimdi Swansea'ya karşı.
Deadlock broken. It's one nil. Oh, look at
Topu çaldık Vidal. Tek paslar Sanchez bekledi.
Marco Verratti.
Dani Alves'i.
Dani Alves.
Dani Alves de bu sene çok etkili olacak gibi duruyor. Alves açtı orta, çok zor orta.
And Reus!
Reus. Oho! Bir müthiş şut ondan ama olmadı.
Carbon copy of his previous miss. Well, I wonder if their profligacy will rebound on them somehow. You know, they're very much on the up here, and yet they can't convert a string of...
Reus'tan çok klas vuruş olmadı.
Şimdi Taylor'a giriyorlar. Bir yapısı.
Now it's Cork. Cork passes it through.
Uf, Somax pas. Karşılayamadık ama mükemmel çıkarttı Peter Cech.
It's a loose ball.
Yanıma çıkar topu.
Vidal.
Arturo Vidal. Mesut Özil.
Mesut Ozil.
Ronaldo. Attı pası Sanchez'e.
Cristiano Ronaldo.
Alexis Sanchez.
Down the ball.
Çaprazdan bırakmadı defans.
Alexis Sanchez!
Sözü kullanıyor korner şimdi. Mesut. Açtı ortayı.
It's Cristiano Ronaldo!
Ronaldo vurdu çıkarttı Zidane. Dönen top. Bir şut Alves dışarı.
Goes for goal! Saved only by poor finishing. Well, he caught that one right on the meter.
Kale bomboştu. Alves topu dışarı attı.
Cracking effort.
Basacak olanlar artık ilk yarı sonlar.
Ashley Williams.
Topu aldık. Verratti.
Looks like he might go through.
Ronaldo, Ronaldo vuramadı kafayı.
Oh, surely that deserved better.
Olmadı. Güzel bir konuş olmadı. Bu vuruş zaten artık ilk yarı bitti diyebiliriz.
Oh, that was a lovely little dink over the top just to get the runner in on the...
kırk beş altmış dörtte ilk yarı bitti.
For half time.
bir sıfır öndeyiz.
Well, that certainly pleased.
İkinci yarıya başlıyoruz. İkinci yarıda Kaan Nazim girdi oyuna.
Underway again.
Altyapıdan çıkan bir oyuncu.
Well, one nil may be good enough, so they may err on the side of caution and get more players behind the ball instead of running beyond it.
Mesut'un yerine ilk on birde kendi gitti, kale çıkardı. Bu sene altyapıdan çıkan oyunculara bayağı bir yer vereceğim.
They could even try to spoil it from the see.
Bu güzel kadronun yanında altyapıdan çıkan oyuncular da bizim için önemli.
It's Cristiano Ronaldo.
Ronaldo. Pas geçmedi.
Loose. Okay.
Pique. Bir pas.
Reus.
Marco Reus. Savunması kaçan Ronaldo'ya.
Puts it in gently.
Ronaldo çıktı kalesinden kaleci.
Great ball. Now the shot.
Ronaldo aşırttı. Kaleci mükemmel çıkar topu.
Well, that was a really awkward one for the goalkeeper.
Bir müthiş pozisyon daha. Kaleci inanılmaz çıkardı.
Jonjo Shelvey. Vidal.
Artı girdi. Bizim ilk sene kadroda bulunuyordu. Sonra satmıştık onu.
Clever pass.
Mükemmel pas savunma arkasına Cristiano Ronaldo.
Now it's Cristiano Ronaldo.
Cristiano Ronaldo. Ronaldo çaprazdan vurdu ve gol.
Cristiano Ronaldo.
Maçı bitiren gol Cristiano Ronaldo savunma arkasına mükemmel pas.
Good. They
iki sıfır öndeyiz. Yine Ronaldo attı golü.
I think he just thought about trying his luck from further out there, but you can run your way through defence like that.
Savunma arkasına mükemmel pas. İki kişi birden uyudu.
It's it's terrific play to, to get through and score.
Cristiano Ronaldo baktı, gelen var mı? Baktı yok. Kendi vurdu. Gol attı. iki sıfır oldu. Maç bitti. Dakika yetmiş sekiz iki sıfır oldu. Bu arada asisti Iwobi yapmış. Oyuna sonra girdi.
Cork. William Carvalho.
Geçen sene pek oynayamamıştı. Vidal dokundu.
It's gone for a throw-in.
Svensson. Sarı kartı gördü. David Luiz.
He's tried a shot.
Kullandılar friki. Peter Cech bırakmadı.
Alexis Sanchez.
Bir ara pası. Geçmedi Volka.
William Carvalho. Ashley Williams.
Pas yaptı ve maçın sonu.
The final whistle.
Ligdeki ilk maçımızı iki sıfır kazanıyoruz.
They won. Job done. The perfect start they craved.
Ronaldo şov yaptı. iki tane gol attı.
Only
Böylece lige galibiyetle başlıyoruz. Geçen sene Mesut Özil'i göstermişler. Bu sefer sene David Luiz'i gösteriyorlar süperstar olarak.
Ligin ikinci maçında Southampton'a karşı oynayacağız. Bu arada Fiorentina'ya, Ospina'ya sattık dokuz milyon euroya. Deplasman bakımı yapacağız. Premier Lig'de bir deplasman maçı daha.
Hello and a warm welcome to everyone across the globe.
Lige deplasmanlara başladık.
We should be underway very shortly.
İlk maçı yenmiştik, bakalım bu maç ne olacak.
The players will be with us any time now.
Bu sefer deplasman formunda sahadayız.
I'm your commentator, Peter Drury, and providing his unique interesting.
Bellerin kullandığı maçta Bellerin ilk on birde. Arturo Vidal.
Vidal looking for options.
Cihaz dışından bir şut az farkla.
Oh, Marco Verratti comes into the tackle.
Sanchez.
Alexis Sanchez plotting from out on the right-hand side.
Alexis Sanchez. Topu sürdü. Açtı ortaya şimdi. Defans karşıladı. Verratti gelişine bir şut dışarı.
Oh,
Bellerin döndü Vidal'e. Arturo Vidal. Marco Reus.
it's Reus. Reus.
Marco Reus. Vurdu Reus. Ufu, top direkten döndü.
Crossbar comes to the rescue.
Müthiş bir şut Reus'tan. Hemen kullandılar tacı. Miguel.
Marco Verratti charges in.
Verratti topu çaldı. Marco Verratti. Oynadı pasını Sanchez'e.
Passes it free.
Sanchez açtı ortayı.
Alexis Sanchez.
Marco Reus vurdu mallar. Pres var. Topu çıkarma çabasındalar. beş kişi daldık. Topu çıkarma çabasındalar var. Marco Reus topu çaldı.
Crouching tackle.
Marco Reus attı Ronaldo'ya.
Cristiano Ronaldo.
Ronaldo vurdu, kaleci inanılmaz çıkardı.
Oh, he's going to get there.
Arka arkaya pozisyonlar ilk yarının sonunda ama kaleci geçit vermedi.
That is going to be the final action of the first half.
İlk yarıda beş şutumuz var, şut çektirmedik.
The midway point of the game. Well, that half-time dressing room must restart with the same level of intensity, though.
Gol bulamadık ama. İkinci yarıya biz başlıyoruz. Galibiyet için Mesut Özil.
Any drop and they're going to let this opposition off the hook.
Cristiano Ronaldo. Ronaldo kontrol etti.
They really have to make it count.
Ronaldo defans karşılıyor.
Piece of defending.
Pique.
And it's Cristiano Ronaldo.
Şimdi pas Ronaldo'ya. Cristiano Ronaldo. Ronaldo. Açtı önü. Vurdu, kaleci çıkartıyor. Josiba. Çok kapattı ortayı.
There was plenty of power on that.
Uzaktan şuta şansımızı denedik.
You can sense that sigh of relief coming from their dugout.
Korner kullanacağız.
Well, a warning like that must be heeded.
Mesut Özil'le. Mesut.
They now know how good this team It's in!
Açtı ortayı. Bir kafa ve gol! Marco Reus. Arsenal forması ilk golünü atıyor Marco Reus.
Well,
Mesut Özil'den mükemmel bir korner.
Yeah, I just thought he wanted that more than anyone else in
Kaleci çok büyük bir hata yaptı. Ön direkte vurdu kafayı Reus.
he had.
Şimdi bir sıfır öndeyiz altmış dördüncü dakikada.
Deadlock broken. It's one nil. Yeah, now that the deadlock has been broken, I think the manager has to look at his bench to try and initiate some sort of a reply.
Marco Reus birkaç maç zaten bunun sinyali veriyordu. Direkten dönmüş bir şutu. Bir tanesinde çok şık bir şut vardı, olmamıştı.
But has he got a game changer? He has to try something.
Bu sefer kornerde golü buldu. Arturo Vidal topu çaldı. Mesut.
Got the only goal to make it one nil.
Verratti'ye doğru çok hızlı pas.
There is some activity down on the touchline.
Mesut alkış eşliğinde öne çıkıyor. Mirkol'ün oyunda.
Seems there's going to be a change.
O da altyapıdan gelen bir oyuncu. Deplasman tribünü alkışlıyor Mesut Özil'i. Golün asistini yaptı. Yerine Mirkol'in.
Alves.
Tek paslar. Sanchez. Ronaldo.
Cristiano Ronaldo brings it forward.
Ronaldo. Bir çalım Ronaldo'dan. Ronaldo uzaktan bir şut, kaleci çıkartıyor topu. Tek paslarla geldik.
Oh, and that should have been two. Yeah, he Knew only too well that to concede then would have been tough to recover from. That could prove a big moment in this game.
Mirko bakalım nasıl kullanacak. Açtı ortayı. Defans karşılıyor.
And out to safety.
Alves vurdu. Ah be, az farklı Alves.
And that would have won it. Yeah, he could have made the game safe had he converted that.
Bomboş kaldı, vuruş dışarı gitti.
Such a big disappointment.
Reus'tan şimdi Ronaldo'ya. Cristiano Ronaldo bırakmıyor Martina. Kalesi dönüyor. Forster dikiyor ve deplasmandan bir sıfırlık galibiyet ayrılıyoruz.
So that's it. It is all over. Terrific contest. Really might have tipped either way.
Zor oldu ama kazan başardık.
The margins were tiny.
Defans bakımından çok iyiydik ama hücumda istediğimiz etkinliği gösteremedik.
Just a goal in it. That was enough. Yeah, and I think after that solitary second.
Maç adamı Marco Reus. Bu galibiyetle ikide iki yaptık. beşinci sırada şu anda. Chelsea'de ikide iki yapmış. Manchester City ikide iki yapmış. Sonra sırada Everton var. Şampiyonlar Ligi kura çekimine geldik. Geçen sene Bayern Münih'e elenmiştik. Bu sene grubumuzda Atletico Madrid, Lazio ve Twente var. Atletico Madrid'le kapışacağız liderlik için. Diğer gruplarda Türkiye'den sadece Galatasaray, bir de Beşiktaş varmış. Bu sene Beşiktaş'a gelmiş. Galatasaray'ın grubu çok zor. Paris Saint-Germain, Man City, Olympiakos çok zor bir grup. Beşinci gruba bakalım. Juventus, Bilbao, Mönchengladbach. Galatasaray grubuna göre daha kolay bir grup. Barcelona, Inter, Ajax grubuna düşmüş. Real Madrid, Milan, Wolfsburg, Apoel. Bayern Münih, Akhisar, Zenit, Basel. <laughs> Akhisar nasıl şampiyona gelmiş ya? Ah, hadi biz Akhisar kariyerine geldik oraya kadar da. Akhisar'ın gelmesi enteresan. üç tane takıma katıyoruz. O da enter-, o daha da enteresan. Alexis Sanchez Avrupa'da en iyi oyuncu ödülünü kazanıyor. Geçen sene gol kralı olmuştu. Bu sene de yine ileri üçlümüzün en önemli oyuncusu. Geçen sene bu ödülü Messi almıştı. Bu sene oyuncumuzun alması tabii büyük mutluluk verici bir olay. Bakalım ne gelmiş. David Luiz'e yirmi dört milyon teklif gelmiş. Zaten stoperimiz yok. Bunu satmayacağız. Bölümün son maçında en sonunda kendi sahamızda bu sene ilk kez kendi sahamızda taraftarımızı buluşacağız.
Hello and a warm welcome to everyone across the globe.
Bölümün son maçında Hull City'ye karşı oynuyoruz.
We should be underway very shortly. The players will be with us.
Lige ikide iki yaparak başladık.
Time. This is Peter Drury, and next to me providing insights will be Jim Beglin.
Maçı alıp üçte üç yapmak istiyoruz. Mesut Özil döndü kanada Reus'a.
Thanks for that, Peter. And may I say a big hello to everyone.
Marco Reus açtı ortayı. Ronaldo vurdurmalılar. Mesut. Ah be, topu kontrol edemedi.
Held by the
Pique ile çıkıyor şimdi. Pique döndü kanada Reus'a. Marco Reus gördü kaçan Ronaldo'yu.
Reus.
Ronaldo vurdu gelişine ve gol! Cristiano Ronaldo mükemmel bir vuruş.
Some of the best managers I played insisted on starting
Marco Reus Ronaldo'nun kaçtığını gördü ve mükemmel pas attı.
and we've just seen a very important So from an extremely tight looks prime for more.
Pique ile başlattık. Hücuma katıldı Pique.
He really does look at it.
İki pasla gol attık diyebiliriz.
That's wonderfully done.
Sağ maç kaçan Ronaldo gördü.
Crisp hit, finish.
Tutamadılar Ronaldo ve gol attı Ronaldo.
Look, when it takes timing and balance to catch the perfect spot on the ball to produce brilliance like that.
Dakika altı gole başladık. Son şampiyon. Bu sene de şampiyonun en büyük adayı.
That was absolutely magnificent.
Pique pas kullandı.
Marco Verratti.
Verratti, Vidal, Alba, Marco Reus.
Reus. Good run. Where to from here?
Marco Reus yine kaçan gördü. Ronaldo çıkardı. Ronaldo vurdu çaprazdan dışarı. Aslında ben Sanchez şunu yanlış yaptı Reus bu sefer.
Oh, surely that deserved better. Oh, that was a lovely little dink over the top, the blundering on the keeper, and what a pity he just couldn't produce a goal from.
Ön direkte vurdu, olmadı. Top Fut'te. Top müdahale başarılı.
Crunching tackle.
Verratti, Sanchez, Ronaldo'ya doğru.
Marco Verratti hoops it upfield.
Ronaldo çaprazdan vurdu ve gol!
Chance to shoot.
iki sıfır. Cristiano Ronaldo.
And it's looking safe.
Ben buradayım diyor. İkinci gol atıyor. En sonunda Ronaldo'yu buluşturduk. Burada Ronaldo'yu vurduysanız gol yemişsiniz demektir.
Right.
Attı basın Ronaldo'ya.
It's Cristiano Ronaldo.
Ronaldo. Reus'a doğru. Top Alba'da.
Jordi Alba gets it back.
Orada Alba. Orada Alba.
He'll have a go.
Uzaktan bir şut kaleci. Pique. Vidal. Mesut ve ilk yarının sonu.
Mesut Ozil.
İlk yarı iki sıfır öndeyiz.
That'll be the final action of the... It has been a remarkable contest, decorated by goals and two between them at half-time.
Transferle birlikte hücumda iyi olmak dışında defansta çok iyiyiz. Bakın sadece bir şut çektik. Geçen maç şut, şut bile çekememiştik. İkinci yarıya konuk takım Hull City başlıyor.
And the action is back underway.
Ronaldo kontrol.
Another piece of really good defending.
Bir çalım Ronaldo'dan. Cristiano Ronaldo açtı önü.
Cristiano Ronaldo is running with the ball at his feet.
Ronaldo nasıl bir şut o, girmedi.
Cristiano Ronaldo has great checks on the touchline.
Skoru bulduk. Oyuna Koeman, Jesus Navas ve Origi girdi.
Change. So it's going to be a
Vidal.
Vidal.
Döndü kanada, geçemediler.
Very well to intervene.
Vidal. Topu çıkardı Origi'ye. Origi'ye bir çalım. Origi vurdu dışarı. Bu galibiyetle birlikte bölümü üçte üçe kapattık.
And time is up.
Ligde de üçte üç yaptık.
So they have their win. They had all the answers to the opposition through it.
İyi bir oyunla Ronaldo yine maçın adamı oldu. Ligde üçüncü sıraya çıktık. Chelsea'de üç galibiyet almış, City aynı. Bakalım ayın raporu dört maç dört galibiyet. Ronaldo yedi golle açık araya çıkatan. Sonra Sanchez ve Özil var. Asist aldığında Sanchez, Reus. En iyi renkte de Ronaldo var yine her zaman gibi. Transfer dönemi son günde Carrasco'yu kiraladık Atletico Madrid'den. Bugün üç maç yaptık. üçünü de yendik. Bir sonraki bölümde Şampiyonlar Ligi maçına başlayacağız. Atletico Madrid'de oynayacağız. Bu bölüm bu kadar da izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenip yorum yazabilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.